Arkadaşlar merhaba. yirmi iki Aralık Perşembe. Bu videoda e, sizlerin videoların yorumlar kısmında belirttiğiniz hisselerden biri olan ODAŞ Elektrik'e bakacağız arkadaşlar. ODAŞ Elektrik'in bilançoları ile ilgili özet hap bilgileri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim de yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Şimdi ODAŞ Elektrik yıllık net satış rakamları şöyle. iki bin yirmi yılı net satış rakamı dokuz yüz yetmiş beş milyon T L. iki bin yirmi bir yılı net satış bir milyar dört yüz kırk beş milyon T L. iki bin yirmi iki yılı net satış yedi milyar altı yüz kırk milyon T L ve iki bin yirmi üç dokuz ay sonunda şirketin net satış rakamı yedi milyar üç yüz seksen iki milyon T L olmuş arkadaşlar. Çeyreklik bazda satışlara baktığımızda iki bin yirmi iki üçüncü çeyrekte şirket iki milyar yüz altmış altı milyonluk satış yapmış. iki bin yirmi üç üçüncü çeyrekte şirketin satışları bir milyar altı yüz seksen altı milyon T L olmuş. Geçen yıla göre bu kısımda yüzde yirmi ikilik bir düşüş var arkadaşlar. Yıllara göre net kar rakamları da şöyle. iki bin yirmi yılı şirketin zararı iki yüz kırk yedi milyon. iki bin yirmi bir yılında şirket kâra geçmiş. otuz dokuz milyon net kar açıklamış. iki bin yirmi ikide net kar iki milyar üç yüz elli bir milyon T L olmuş. iki bin yirmi üç dokuz ayın sonunda da net kar dört milyar yedi yüz seksen iki milyona yükselmiş arkadaşlar. Çeyreklik dönemde net kâra baktığımızda iki bin yirmi iki yılında üçüncü çeyrekte şirketin net kârı bir milyar iki yüz yetmiş iki milyon, iki bin yirmi üç üçüncü çeyrekte net kar üç milyar dokuz yüz otuz yedi milyon olmuş. Bu kısımda da yüzde iki yüz dokuzluk bir artış olmuş arkadaşlar. Öz kaynaklarına baktığımızda şirketin iki bin yirmi yıl sonunda öz kaynaklar yedi yüz doksan altı milyon T L, iki bin yirmi bir yıl sonunda üç milyar altı yüz altmış üç milyon T L, iki bin yirmi iki yıl sonunda öz kaynaklar beş milyar sekiz yüz üç milyon T L olmuş. iki bin yirmi üç yılı dokuz ayın sonunda da öz kaynaklar yedi milyar altı yüz yetmiş beş milyona yükselmiş arkadaşlar. Şirketin net borcuna baktığımızda iki bin yirmi yıl sonunda net borç iki milyar yetmiş dokuz milyon T L, iki bin yirmi bir yıl sonunda net borç iki milyar üç yüz yirmi yedi milyon T L, iki bin yirmi iki yıl sonunda net borç dokuz yüz altmış sekiz milyon T L, iki bin yirmi üç dokuz ayın sonunda ise artık şirket net borçtan net nakit pozisyonuna geçmiş. Yani şirketin nakdi toplam borcunda geçmiş arkadaşlar. iki bin yirmi üç dokuz ay sonunda şirketin net nakit pozisyonu sekiz yüz sekiz milyon T L olmuş arkadaşlar. Son açıklanan bilançoya göre ODAŞ Elektrik'te FAVÖK yıllık bazda yüzde altmış dört azalarak dört yüz yetmiş iki milyon T L'ye geriledi. BIST yüz endeksi son bir yılda yüzde kırk üç değer kazanırken ODAŞ ise yüzde yirmi üç değer kaybetmiş. Son bir yılda en düşük dört yetmiş beş seviyesini gören hisse en yüksek on dört nokta dört T L seviyesini görmüş. Ay başından itibaren de hissenin kaybı yüzde on dokuz nokta beş olarak gerçekleşmiş. Geçtiğimiz Kasım ayında yabancı yatırımcılar ODAŞ Elektrik'te yetmiş iki nokta yedi milyon T L net satış yapmışlar arkadaşlar. iki bin yirmi üç son dört aydaki yabancı işlemleri de şöyle. iki bin yirmi üç Ağustos ayında yabancılar kırk üç nokta üç milyon T L'lik net satış pozisyonunda. Eylül ayında yabancılar yirmi iki buçuk milyon T L net satış yapmışlar. Ekim ayında yabancılar bir nokta sekiz milyon T L net alım pozisyonuna geçmişler. Kasım ayında da yine yabancılar yetmiş iki nokta yedi milyon T L net satış pozisyonuna hissede geçmişler arkadaşlar. Son dört yıldır da bu hisse Ağustos ayında yükseliyormuş arkadaşlar. iki bin yirmi yılı Ağustos ayında hisse yüzde dört nokta üç yükselmiş. iki bin yirmi bir Ağustos'ta yüzde dokuz nokta dört yükselmiş. iki bin yirmi iki Ağustos ayında hisse yüzde yirmi nokta dokuz yükselmiş. iki bin yirmi üç Ağustos ayında da hisse yüzde on nokta iki yükselmiş. Hissenin böyle dört yıl boyunca yükseldiği başka bir ay yok arkadaşlar. Şöyle bir istatistik de var. Son dört yıldır da bu hisse Şubat ayında düşüyormuş arkadaşlar. iki bin yirmi Şubat ayında ODAŞ hissesi yüzde yedi buçuk değer kaybetmiş. iki bin yirmi bir Şubat ayında hisse yüzde bir nokta sekiz değer kaybetmiş. iki bin yirmi iki Şubat ayında hisse yüzde üç nokta yedi değer kaybetmiş. iki bin yirmi üç Şubat ayında da ODAŞ hissesi yüzde iki nokta dokuz değer kaybetmiş arkadaşlar. ODAŞ hissesinde şu anda yabancı oranı yüzde on üç nokta dokuz. Aralığın başında yabancı oranı yüzde on iki nokta sekizmiş. Bir de Kasım'a bakalım arkadaşlar. bir Kasım'da da yabancı oranı yüzde on iki nokta üç. Yani yabancı oranında bir miktar artış var. Odası da bakalım bugün nasıl fiyatlanmış. ODAŞ hissesi bugün yüzde yedi nokta beş düşmüş. yedi yüz on dört milyon T L işlem hacmi olmuş. Zirveden uzaklığına da bir bakalım arkadaşlar. Zirveden uzaklığı yüzde kırk dört. yetmiş dokuz gün önce bu hisse on dört nokta dört T L'yi görmüş arkadaşlar. M A C D indikatörü de şu anda ODAŞ'ta olumlu gözükmüyor arkadaşlar. Bu tarz bilançolarını açıkladığım videoları izlemek için videoların açıklama kısımlarındaki linklere bakabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.